Efendim bunlar mercanımız. Yağda isteniyor mercanımız. Unladık, biberle tuzladık ve unladık. Böyle düzüyoruz. Ocağımıza getiriyoruz. Her şeyde, her kullanışta sıfır yağ.
Her kullanışta sıfır yağ koyuyoruz.
Her, her kullanışta sıfır yağ. Bir kullandığımız yağı bir daha kullanmıyoruz. Çok karlı ateşte değil, kısık ateşte. Mercanlarımızı
Geçen sene nasıl usta?
şöyle gönderiyoruz efendim.
Eve götürdüydüm. Yok beğendiler mi eve götürdüm? Ramazan başka?
De hemen şuradan çukurlarımızı ızgaramıza döşüyoruz efendim. Bunlar derya kuzuları. Bunlar da levrek. Bunlar da levrek.
Çupra mı güzel olur, lev- levrek mi güzel olur?
Her, her ikisi de güzel olur.
Salatası var oğlum. Salatası var abi, roka salatası var.
Her ikisi de deniz ürünü.
Ekmek var mı? Ekmek var mı dayı? Ekmek var mı? Kardeş ekmek var mı senin var mı sana? Köpek balığına ekmek bırakıyor mu?
Alttan nane gibi kızardı abi.
Selim Bey, derya kuzularını çekiyorsun sen değil mi?
Evet, derya kuzularını çekiyoruz.
Efendim bunu, bunu yiyenden hangi, hangi tür hastalıklar olmazmış efendim?
Soğuk algınlığı, grip, nezle, baş ağrısı,
Evet, diş ağrısına da geliyor mu Selim Bey bunlar?
ya s- s- sarılık,
Sarılığa da etkili var.
sarılığa da etkisi var.
Aa, desene.
Halsizlik, halsizlik.
Omega'nın her türlüsü var yani bunların.
Her türlüsü var omega'nın. Derya kuzuları bu şekilde eve, evlere paket.
Evlere paket halinde mi yapıyorsunuz?
Paket, paket.
Aa, çok güzel yapıyorsunuz Selim Bey. Evet efendim.
Bunlar da çinekop ve sarı kanat.
Çinekop ve Serkanat da ızgarada yapıyorsunuz.
Izgarada.
E, Selim Bey çok güzel görünüyor.
İs- İsteyene, isteyene yağda.
Bunları o eve gitmeden burada yiyebilir miyiz?
Tabi tabi burada servisimiz hazırdır. Salatamız, roka salatamız, mevsim salatamız.
Ustacığım onu ne yapıyorsunuz o şekilde?
Efendim şu an bunu çöp şiş. Yağlı, yağlı sevmeyenler için ızgarada, közde.
E, çöp çöp şişi ne yapmayı düşünüyoruz abi? Abicim ızgarada o çöp şiş yanmıyor mu peki?
Yanmaz efendim bu. Ustanın elinden şimdi çöp şişlerimiz güzel bir şekilde bu şekil.
Evet. Aa, düzülünce güzel göründü ama ustam.
Evet.
Biz bunu şimdi ızgaraya mı atacağız?
Izgaraya
Buyurun efendim. Hadi selam abi.
atacak sanımı diye.
Bana dayı aşağıdaydı. Doğan'ı getirdiler. Doğan'ı değil mi? Doğan'ı Şunu kaldır ya. Pisliği kaldır abi. Hamsinin yanına koyayım. Açacağım.
Çöp şiş hamsilerimiz şu an yükselen hamsilerimiz
O şeyleri de kaldır abi.
şu an gönderiyoruz efendim.
Dışarıdan giren orada şey görmez.
Şu anki az önceki atmış olduğumuz çupramızı ve çekiyoruz. Çöp şişlerimizi alıyoruz.
Tam Tam karşıda var.
Böyle
Tam karşıda yakışıklı.
şöyle güzel bir şekilde yapıp itina ile
Izgara hamsimiz.
paket edip bunu paket edip müşterilerimize sunuyoruz.
Günaydın altı yaz.
46 yaz ona.
46 yazdan Ramazan. Ağzını bağlama.
1, 2, 3, 1.